Herkese merhaba, ben Balmedya'dan Irmak. Bal mezunlarıyla üniversiteleri ve oradaki yaşantıları hakkında konuştuğumuz serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Zeynep Kara. Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum. Ben ODTÜ'den Zeynep Kara.
Nasılsın? <laughs> Bize birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Bahsedeyim. Ben 22 mezunuyum. Tam ismim Ayşe Zeynep Kara. ODTÜ'de Uluslararası İlişkiler okuyacağım. Şu an hazırlıktayım da. Buca'da yaşıyordum. Ankara'ya geçtim. Bu kadar.
Anladım. Peki bize birazcık Orta Doğu Teknik Üniversitesi hakkında bilgi verebilir misin?
Aslında baldan çıkan birinin alışık olduğu bir yer haline gelmiş oluyor.
Hı hı.
Çünkü mesela siz burada ağaç görüyorsunuz. Okulda da aynı, ODTÜ'de de aynı. Yani nereye baksak ağaç var. Mesela ben herkese bal anlatırken küçük ODTÜ diyorum. Onun dışında tarihsel olarak da bence güzel bir okul. Kime sorsanız herkes bunun hakkında bir bilgi sahibi. Mesela ben hiç kullanmıyorum ama hocam diye bir tabiri var. Ve hocamın da olayı şey işte mesela öğretmenden bir şey öğrenirken aslında senin de öğretmenlere bir şey öğretebileceğinden dolayı aslında herkes eşit bir seviyededir.
Hı hı.
Kafasından dolayı hocam diye bir isim var. Bayağı rahat bir şekilde sosyallik sağlayabiliyorsun. Sınavları çok zor. Ciddiliği çok zor. Ve ders almak çok zor. Hani ben bölümde değilim ama bölümde olan bütün arkadaşlarım yani ders seçim günlerinde bildiğiniz ağlıyor, sabahlıyor herkes falan.
Hı hı.
Çünkü herkesin dersi aynı saatte açılıyor. Kontenjanlar belirli. Alabilirsen alıyorsun. Alamazsan hocaya yalvarman falan gerekiyor.
Peki sence ODTÜ'ye ne okumak isteyen öğrenciler gitmeli?
Ya ben de şöyle, eşit ağırlıktan konuşacak olursam uluslararası ilişkiler ve siyaset bence çok mantıklı ODTÜ'de okumak. Onun dışında endüstri mühendisliği de bence mantıklı oluyor. Yani daha doğrusu çevremden dolayı bu isimleri söyleyebilirim. Çünkü hani derslerin nasıl olduğunu da dinleyebildiğim için. İşte iktisatı da çok iyi ama iktisat net bir şekilde ODTÜ'nün en zor eşit ağırlık bölümü bu arada.
Hı hı.
Hani hocaları çok zorluyor çünkü. Mimarlığı diğer sayısal bölümlerine göre kolay. Mühendislikler çok zor. Genel olarak en yüksek not C falan oluyor. Yani gelin ama. <laughs> Yani tıp yok.
<laughs> Anladım. Hı hı.
Yani tıpa gelemezsiniz o yüzden. Tıp haricinde gelebilirler.
Anladım. Peki senin bu bölüme girerkenki sıralaman neydi?
3220 eşit ağırlık.
Farklı üniversitelerde düşünerek uluslararası ilişkiler okumak isteyen bir öğrenci sence nasıl bir sıralamaya sahip olmalı?
Ya şöyle, sıralama işleri şu an bayağı değişti. Mesela bizim girdiğimiz seneden önceki sene ODTÜ Uluslararası İlişkilere giren kişinin sıralaması en son 7900'dü. 7200 de olabilir, emin değilim yani. 7000'lerde bir şeydi. Geçen sene yani 22 döneminin son girenin ise 3900'de girdi. Ve bunu düşünecek olursak hani yığılmalar her yıl daha fazla artıyor.
Hı hı.
Bence çok zorlayarak 2000. Yani 2000 ve daha iyisi bence yapılması gerekiyor şu an.
Anladım. Peki bu üniversiteyi seçmendeki en büyük etken neydi? Aynı bölüm farklı üniversitelerde nasıl?
Şöyle, benim ilk tercihim Bilkent Uluslararası İlişkiler'de. İkinci tercihim ODTÜ Uluslararası İlişkiler'de. Bilkent'i ilkine koyma sebebim aslında benim tamamen ekonomik bir şekilde rahat yaşamaktı. Hani çünkü işte belirli bir sıralama yapınca kapsamlı bursa girebiliyordun ve o zaman okul işte destek bursu falan veriyordu. Sıralamamdan dolayı gelmedi ama iyi ki gelmemiş bence. Çünkü Ya hani okulda şu an rahatım. Mesela işte evet mesela hazırlıkta kaldım diyelim ki bir yıl daha okudum geçtim. İşte bölümde kaldım. Sonra yine rahat bir şekilde okumaya devam edebiliyorum. Ama özel bir okulda okuduğunuz zaman bursumun kesilme riskinden dolayı çok da rahat bir okul hayatı geçiremiyorsunuz.
Evet.
Stresli bir yaşam geçiriyorsunuz. ODTÜ'nün sınavları daha zor. Ama şöyle ki ODTÜ'den çıktığınız zaman gerçekten hani hiçbir konuda bir eksiğiniz kalmamış oluyor. Yani eğer siz mesela %30 bir kapasiteyle ODTÜ'ye giderseniz o sizi %70'e %80'lere çıkarıyor. Hatta eğer siz çok uğraşırsanız %85-90'a bile çıkar. Ayrıyeten de sosyallik açısından ODTÜ daha iyi. Hani gerçekten yüzden fazla topluluk var okulda. İşte her türlü dans kulüpleri var, toplulukları pardon.
Hı hı.
İşte ben münazaradaydım mesela. İşte ondan sonra spor etkinlikleri çok fazla. Peki full Ankara'yı söyledim. Bunun nedeni ise şu. Uluslararası ilişkiler ve ayrıyetten de siyaset olarak farklı bir bölüm daha var bizim okulda. Bazı okullarda bunların ikisi birleşik veriliyor. Bu bölümleri isteyen kişiler bence Ankara'da okumalı. Bunun nedeni ise BAL'ın mezunlarla tanışma gününde bir tane mezun gelmişti. Uluslararası İlişkiler mezunu. O şey demişti bize, başkentte okumanız daha önemli. Çünkü işte hani mecliste bir şeyler yaşandığı zaman veya mecliste bir şeylerin nasıl yürüdüğünü öğrenmeniz için biriyle yüz yüze temasa geçmek hem görsel açıdan hem de biriyle temasa geçtiğinizden dolayı network açısından size daha fazla kazanç sağlayacak demişti.
Hı hı.
Ve bunu düşününce de hani ben Ankara'da okumayı tercih ettim ve şu ana kadar hangi hocayla konuşursam konuşayım hepsi bence ODTÜ'yü tercih etmen gayet iyi olmuş. Bence de Ankara'da okuman daha önemli falan demişti.
Evet. Anladım. En başından beri hedefin bu üniversite ve bu bölüm müydü peki?
Maalesef ki değildi. Sabancı Üniversitesi'nde görsel sanatlar ve görsel iletişim tasarımı istiyordum.
Hı hı.
Hatta 3200 yaptıktan sonra mezuna kalmayı çok düşündüm ben. Bayağı böyle kendim falan yırtıyordum evde. İşte sonra kalmadım mezuna çünkü şöyle bir düşüncem oldu. Hani dedim ki bir şekilde ne bileyim bu eksiğimi kapatırım, işte o bölümdeki bütün eğitimleri bir şekilde alırım falan diye düşündüm. Ve B planına geçtim. Bütün İstanbul hayallerimi dedim boş ver zaten korkuyorum. <laughs> Direkt Ankara'dan tercihleri yazdım.
Anladım. Eşit ağırlık okumak isteyen öğrencilere ne önermek istersin?
Matematik çalışmanızı öneriyorum. Ciddi bir şekilde hani mesela 9-10'da hiçbir şey çalışmadıysanız bile 11. sınıf asla geç değil. Yaz tatili asla geç değil. 12. sınıfın başı da asla geç değil bu arada. Ve şey olayı olacak hani eşit ağırlığı rahatlığı diye bir şey var. Eşit ağırlıktaysan gerçekten sayısallara göre daha rahat oluyorsun. Bunun nedeni ise işte hani onlar habire fizik, kimya, biyolojiyle uğraşıyor, yazılıları daha zor oluyor. Evet bizim üstümüzde daha bir rahatlık oluyor ama bu rahatlığı sınava kadar eğer sürdürürseniz hiçbir şey olmuyor yani.
Evet.
Böyle bakıyorsun sınavda. Önemli olan burada Gerçekten matematik ya. <laughs> Yani şu matematiği çalışalım. Çünkü hani eşit ağırlığı seçen herkes zaten o işte SOS 1'deki bütün dersleri yapabiliyor. Hani senin orada farkını açabileceğin yer TYT, ayrıyetten özellikle AYT matematik oluyor. AYT daha üst şeyleri çekiyor. Çünkü mesela benim AYT'm beni 61.000 yukarı çekti. 3000'e çıkardı. Ve çalışma stili olarak da ben şöyle düşünüyorum. Eğer 11. sınıfsanız öyle TYT'yi hafif tekrar edip ardından derste de dersi dinlemeniz bence çok önemli bu arada. Hani bunu gerçekten hani ve şey mesela ders okuldaki hocanı sevmiyorsundur, dershanedeki hocanı seviyorsundur. Seviyorsan oradan da dinleyebilirsin. Zaten konular aynı.
Evet.
Hani hep şey derler, okuldaki hoca daha iyi anlatır falan derler. Bu hocadan hocaya kesinlikle değişen bir şey ki balın hocaları bence iyi.
Anladım. ODTÜ'de uluslararası ilişkiler gibi bir bölüm okumak isteyen bir öğrenci sence nasıl çalışmalı? Düzeni vesaire nasıl olmalı?
Önce kendi çalışmamı anlatayım. Sonra aslında öğrencilerin nasıl çalışması gerektiğini anlatayım. Çünkü kesinlikle benim gibi çalışmamaları lazım.
Tamam.
Şöyle, 11. sınıf bizde karantinadaydı. Hani bunun da etkisi vardı tabii ki. Ben sözel derslerde çok sıkılıyordum ama şey işte hani mesela sözel dersleri biraz da sohbet gibi görmeniz lazım. Hani aslında eşit ağırlıktaki işte bu edebiyat, coğrafya, tarih bunlara ders olarak değil genel kültür olarak bakarsanız daha kolay bir şekilde ilerliyor her şey. Çünkü hani öğrendiğiniz her bilgi mutlaka işinize yarıyor. Hani mesela bir yerde otururken bir film, bir kitap konuşuluyor.
Evet.
Direkt edebiyat bilginizi orada kullanarak bunu biliyor olabiliyorsunuz. Şöyle hani dersi dinleyin. Ayrıca 11. sınıftayken bence matematik kesinlikle günü gününe çalışılmalı. Ya da mesela hafta haftada çalışılabilir. O kişinin çalışma stiline kalmış bir şey. Ben 11. sınıfta sadece matematik çalışıyordum. O da şey, ödevleri falan yapıyordum. Bu arada ödevleri yapmak kesinlikle yeterli bence bir eşit ağırlık öğrencisi için. Ama eğer hani 9-10'da belirli bir matematik seviyesi oturtturabilmişse. Oturtturamamışsa tabii ki 9 ve 10'u halledip ardından AYT'ye geçilmesi lazım. TYT konuları asla bitmez. Mesela TYT matematik asla bence bitmiyor. Çünkü yüz binlerce soru stili var. Bir noktada bırakıp denemeye geçilmesi lazım. Şöyle mesela 11. sınıftan 12. sınıfa geçerkenki yaz tatilinde TYT konuları hala çalışılmaya devam edebilir. 12. sınıfın ara tatiline kadar da çalışmaya devam edebilirler. Ama net bir şekilde birinci dönemden sonra hiçbir şekilde TYT konusu kalmaması lazım. Çünkü sizin bekleyen bir AYT konularınız var. Hani 12. sınıfta da yine matematik çalışıyordum. Derslere katılıyordum. Onun dışında eve gidince edebiyat falan çalışmıyordum ben. Sonra ben son 3 hafta edebiyat, yani SOS 1 çalıştım detaylı bir şekilde ama yani böyle günde 8 saat falan çalışıyordum açıkçası o 3 haftada. Ki tamam da kapatmadım açıkçası. Mesela bazı konular net bir şekilde yetişemeyebiliyor. Eğer hani böyle son ana bırakırsanız. Mesela divan edebiyatını ben şey dedim hani böyle baktım böyle dedim ki olmayacak hani.
Evet.
Çünkü benim ezberim de çok kuvvetli değil. Benim sadece görsel hafızam kuvvetli. Ama hani bakıyorum onu da hatırlamıyorum. Dedim ki divanı bırakayım, Cumhuriyet'e yoğunlaşayım.
Hı hı.
Bunun nedeni tamamen Cumhuriyet'te Türkçe kelime var. <laughs> Divanda Türkçe kelime yok. Bu yüzden divanı bırakıp Türkçe demişim, Cumhuriyet dönemine çalıştım ve sınavda da mesela divan sorularını yapamayıp boş bırakmıştım.
Hı hı.
Onun yerine Cumhuriyet'i fulllemiştim. Zaten 2 soru falan çıktı büyük ihtimalle. Ama net bir şekilde 12. sınıftaki herkes bence coğrafya ve tarih kesinlikle hallediliyor. Son bir ayda da halledilir, son 2 ayda da halledilir ama edebiyat yoğun bir şekilde çalışılmalı ve bence okuldan önce çalışma yapılsın. Yani mesela okulda daha divan edebiyatına geçmediyseniz siz geçmeden önce bir kere okuyun en azından onu.
Hı hı.
Çünkü hani kulak aşinalığı olduğu zaman konular daha çabuk öğrenilebiliyor.
Evet.
Tavsiyelerim bu kadar.
Teşekkürler. Uluslararası İlişkiler bölümünün iş imkanları hakkında da birazcık bilgi verebilir misin?
Tabii hemen vereyim. Bence uluslararası ilişkiler eşit ağırlık bölümlerinde gerçekten öne açık bölümlerden biri. Akademisyenliği söylemeyeceğim zaten, o bütün bölümlerde gerçekleşiyor.
Evet.
Şöyle, bürokrat olabiliyorsunuz, diplomat olabiliyorsunuz. Herhangi bir şirkette halkla ilişkiler uzmanlığı yapabiliyorsunuz. Ya da işte hani halkla ilişkilerle alakalı bir kısma girebiliyorsunuz. Bunun dışında ya yurt dışı imkanları çok fazla. Çünkü uluslararası ilişkiler okuduğunuz zaman siz sadece Türkiye'nin çevresindeki olaylarla ilgilenmiyorsunuz. Gerçekten bütün dünyaya hakim oluyorsunuz. İşte ne bileyim mesela biri gelip size dese ki çok saçma iki ülkenin işte anlaşma yapabilip yapamayacağını sorsa siz ona onu anlatabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü hem onların eski diplomasi tarihine sahip oluyorsunuz hem de günümüze sahip olabiliyorsunuz. Ve ayrıyetten şöyle mesela uluslararası ticaret, uluslararası işte diplomasi mezunlarıyla aynı yerde çalışabiliyorsunuz. Çünkü bunları zaten görmüş oluyorsunuz.
Şimdi birazcık da balla alakalı olan sorulara geçeceğim. Sence lise hayatın ve bal senin seçimlerini nasıl etkiledi?
Güzel etkiledim bayağı. Öncelikle insanlarla nasıl iletişim kurmanız gerektiğini bence BAL gerçekten çok iyi öğretiyor. Hani BAL bir normal bir liseye göre gerçekten daha tecrübe getiren bir lise. Çünkü hani zaten burada biz lise okumuyoruz. Hani burada bir kampüs hayatı var. Hani kampüse aşina olmuş oluyorsunuz.
Evet.
Hani normal bir bina lisesinde değiliz. Ayrıyetten nasıl sosyalleşmeniz gerektiğini de en başta dediğim gibi size öğretmiş oluyor. İşte hani mesela bu okulda da çok fazla kulüp var ve okuldaki kulüpler gerçekten aktif Bal'daki.
Evet. Evet.
Hani ben diğer arkadaşlarımla konuştuğumda lisedeki kulüplerin aktif olmadığını öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Dediğim gibi hani bence BAL size sadece eğitim hayatı vermiyor. Size ayrıyetten böyle küçük bir üniversite fragmanı da hazırlıyor.
Hı hı.
Etrafınızda hep sizin gibi, yani sizin seviyenizde insanlar olduğu için hani buraya giren insanlar sonuç olarak Yani benim dönemimdekilere bakınca %2 ile kapatmıştı. Şu an kaçla kapattı bilmiyorum. Hani %2'deki insanların da sonuç olarak belli bir zeka seviyesi oluyor.
Evet.
Hani burada kimseye aptal demek istemiyorum da yani hani belli bir zeka seviyesindeki insanla aynı konuları paylaştığın zaman kendini daha yakın hissediyorsun ve Bal'la gerçekten hani bilinen bir okul.
Hı hı.
Mesela işte ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi bu tür yerlerde işte Bornova Anadolu Lisesi, İzmir Atatürk bunların hepsi biliniyor zaten ve gittiğinizde size sosyallik de sağlayabiliyor. Ben ilk gittiğimde ilk 3-4 hafta boyunca falan hep ballarla beraber aktiviteler yapıyordum.
Hı hı. 12. sınıftayken ve sınava yoğun bir şekilde çalışırken sosyal etkinliklerin içinde yine aktif bir şekilde bulundun mu?
Evet, çok da gururluyum bu durumdan. Ben İDS'de Uzay Madenciliği Komisyonu'nda konsüldüm ve yani gerçekten yoğundum. Hani çünkü her delegeyi işleyişi anlatıyorsun, ardından rapor yazmaları gerekiyor. Bazıları rapor yazmayı bilmeyebiliyor. Onlara raporun nasıl yazılacağını gösteriyorsun. İşte mesela sabah erken geliyorsam eğer yanımda test kitabım oluyordu. İşte birkaç soru çözüyordum. Ardından toplantıyı alıyorduk. Sonra tekrar soru çözüyordum. İşte akşam mesela delegelerle bir oturup kahve falan içiliyordu.
Evet.
Ama yani bence o sosyallik ders çalışma motivasyonu yanına getiren bir şey. Çünkü 7/24 eğer kendinizi bir odaya kapatıp ders çalışırsanız ciddi bir şekilde depresyona girilebiliyor veya kendinizi direkt böyle bunaltıyorsunuz. İşte ben çok çalışıyorum, ben çok uğraşıyorum ama ya kazanamazsam diye daha fazla bir düşünceniz gelmiş oluyor. Ama eğer dışarı çıkıp böyle mesela birileriyle görüşmek istemiyorsanız bile herhangi bir yürüyüş yapmak bile size çok iyi rahatlatabiliyor. Çünkü ders çalışmak açıkçası insanı bıktıran, uykusunu da getiren bir şey bence. Eğer gerçekten yani size zarar vermeyecek arkadaşlarınız varsa sosyallik çok önemli.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok bilgilendirici ve keyifli bir sohbetti katıldığın için.
Benim için de öyleydi. Çok teşekkürler.
Ayrıca bu bölümümüze katkılarından dolayı Balev'e Emine ablaya ve Balmedya kamera arkası ekibine de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.